Film çıkmış bir tane. He? Gassal diye. Film o zaman başladı. Asıl film o zaman başladı. Başını bağladılar. Ayaklarını bağladılar. Göbeğinden de bağladılar. Açılmasın diye. İstanbul'da yeni yaşamış. Hocam bunu anlat illa diye. Çok sevdiğim bir kardeşim. Bakın ihtiyarlardan, bizim gibi ihtiyarlardan biri arabaya binince sonuçta burada otobüse kim binecek lan? Bizim kızlarımızdan biri bindi. Ya senin kız kardeşin ya benim kızım bindi ya senin birimizin bir şeyi bindi yani. O adam da gayri ihtiyari dedi ki ya kızım dedi ya biraz dedi hani kapalı olsan dedi. Böyle çok dedi açıksın dedi. Oo, adama etmediği hakareti bırakmadı diyor. Sonra açtı ağzını adama, adamcağıza aldı eline tesbih bir tarafa oturdum dedi. Daha ona da bakmıyorum dedi. Subhanallah ve subhanallah ve subhanallah ve subhanallah. İçten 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 içten. He? Bir de biraz sonra yine geldi başıma dedi. Tesbih çektiğini gördü ya onun. Telefonunu uzattı. Ara ara. O Allah'ını ara da cehennemden yer ayırsın bana dedi. Hayda. Geçti. O, o da arkaya geçti. Ben de dedi daha ses çıkartmıyorum. Son durağa kadar geldik. O da arka tarafta bir yerde oturuyor. İnerken geldi şoför. Hiç herkes indi o inmedi dedi. Geldi şoför. Son durak. Hop yıkıldı yere dedi. He. Aramış. Emici aramış. Gideceği yere orada otobüste gitti arkadaşlar. Yeni yaşandı daha bu. Bak, daha bu haftanın içinde olan hadiseyi anlatıyorum size. Evet. Gideceği yere gitti. Allah muhafaza eylesin. E bunlar hep bizim çocuğumuz. Bir taraftan üzülüyorsun, bir taraftan da bu, bu hale ne getirdi onu? Kimseye suç bulmamak lazım. Onun için hep beraber düzgün olacağız ki çoluğumuz çocuğumuz düzgün olsun kıymetli kardeşler. Bizim ne zaman öleceğimiz belli değil. Kendini öldü bileceksin. Nasıl öldün? Yatırdılar seni. Öldün. Hemen işte evde ölen kişiye ne yapıyorlar? Öncelikle ne yapıyorlar biliyor musunuz? Arkadaşlar birincisi bir ölen olursa yanınızda ailenizden biri öldü. Önce çeneyi bağlıyorsun. Çene düşerse bir daha geri toplanmaz. Haberiniz olsun. Önce çeneyi sonra ayakları birbirine parmak uçlarını bağlıyorsun. Bundan önce zaten üstündekini normalde çıkartamazsın da yandan makasla kesiyorsun. Komple alıyorsun. Onu bir çarşafın üzerine yatırıyorsun veya bir battaniye ile altına olsun. Niye? Biraz sonra telefon edecek senin uşak. Babam öldü diyecek. Belediyeden gelecek iki kişi onu seni kaldıracak, tabuta koyacak ya, elinden ayağından tutamaz. İlla bir battaniyeyle olacak. Battaniye bu sensin. Efendimizin mütü kable ente mütü dedi bu. Bunu kendini düşünüyorsun. Elbiseler çıktı. Daha yeni de almıştın ya. Gecelik takımını. Hiç, hiçbirine bakmazlar. Yandan makası takınca tırırt yukarı kadar indirir. Ee, benim diyordun ya, benim evim. Benim evim. Yarım saat sonra göreceğiz senin evini. Senin uşak bile seni burada tutmayacak, haberin olsun. Diyelim ki hadi evde seni götürmediler. Etrafında hanımlar, Oğulların, kızların hep ağlıyor. Yatıyorsun. Biraz sonra gasilhaneye gittin. Yıkamayı yaptılar. Artık yıkamayı falan biliyorsunuz. Film çıkmış bir tane. He? Gassal diye. İyi ki de çıkardılar. Millet bilsin sonunda ne olduğunu bilsin ya. Sonunda başına o gelecek. Bak o çocuk şimdi, o kız çocuğu. Ertesi gün arkadaşlar vallahi dört kat çarşafa girdi biliyor musunuz? Bir kat değil, bir tane çarşaf değil. Dört tane çarşafa girdi o kız, o kız. O hani cehennemi, arada bana cehennemden yer ayırsın diyen kız var ya. Dört kat çarşafa girdi. Öyle değil mi? Erkeklere üç, kadınlara dört kat sarıyorlar arkadaşlar. Hem de beyaz çarşaf. Başını bağladılar. Ayaklarını bağladılar. Göbeğinden de bağladılar. Açılmasın diye. Ya sonu bu. Halbuki ulan senin dirine bakıyorlar. Ölüne kim bakacak? Yine de öyle. Allah'ın huzuruna öyle açık çıplak gitmek yok. Hop sarıyorlar. Seni de beni de. Sardılar. Getirdiler musallaya. He, soracaklar. Bunu nasıl bilirdiniz? Camide hiç gözükmediysek. Acaba bize veya şimdi mesela akrabalarımız geliyor, eş dost geliyor. Ne? Birçoğu bey namaz, bi namaz, bi namaz, namaz kılmayanlar yani. E, onlar akrabaya geldi. Ne diyeceğiz yani? İyi biliriz. Onların iyi biliriz demesine bakmıyor Mevlam. Ama siz derseniz ki mesela diyelim ki ben öldüm. E benim burada hep de eski arkadaşlarım, dostlarım var. Salim mesela dedi ki ben iyi biliyorum hocayı dedi. Ben şahidim dedi. Benim için o geçerli. Ebu Bekir Hoca bana dedi ki işte ben biliyorum Hocaefendi iyi bir adamdı dedi. Benim için sizin Fatih'in demesi, sizin demeniz, hepinizin isminizi bilmediğim için söylemiyorum. Hepinizin benim için demesi önemli. Ama bir namaz bir adamın, he, namazsız, niyazsız, abdestsiz, gusülsüz bir adamın bana iyi biliriz de ya o önemli değil arkadaşlar. Niye? Allah katında önemi yok ki. Onun için birbirimizin cenazesine illa katılacağız. Haberiniz olsun. Birbirimizi hep uyaracağız, çağıracağız. Bak bizim camiden, cemaatten, sohbetten arkadaşımız vefat etti. Niye illa olsun arkadaşlar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oturuyor sahabe-i kiramın yanında. Sahabe-i kiram Efendimizin yanında oturuyor. Birisi gel, bir cenaze geldi. Sahabe-i kiram aralarında konuşmaya başladı. Bunlar ne şerli de bir adam der. Bak ölüm onu da aldı. Azrail Aleyhisselam ona da uğradı. Böyle konuşuyorlar. Efendimiz de vacip oldu, vacip oldu, vacip oldu dedi. Sonra bir adam daha geldi. Bir cenaze daha. Oralarda çok oluyor hakikaten ha. Hele mescide gidenler hacca, ümreye her vakitte cenaze kılıyoruz lan beş altı tane. Hem de arka tarafa bir geçin. Özellikle Mekke'de, Mekke Mükerreme'de e, Kabe-i Muazzam'ın arka tarafında cenazeleri dizdikleri yer var. Bir erkek, bir kadın, bir de çocuk varsa yani üç tane kılıyorsun ya. Belki yirmi üç tane yatıyor orada. Bir tane cenaze kılıyorsun. Hepsine tek tek kılmıyor. Bir tane kılıyor. Çünkü hakikaten insanın meşguliyeti var öyle. Çok ölüyor. Geldi birisi daha. O falan mı? Oo Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir adamdı. Şöyle adamdı, böyle adamdı. Efendimiz yine vacip oldu, vacip oldu, vacip oldu dedi. Dediler ki ya Resulallah kötüye vacip oldu, iyiye vacip. Bu ne? Bunun manası ne ya Resulallah?
Siz dedi şahitlik ettiniz ya, Allah sizin şahitliğinize bakıyor dedi. Siz kötü dediğiniz adama cehennem vacip oldu. Ama iyi dediğiniz adam var ya, ona da cennet vacip oldu dedi. Onun için hep iyilerin şehadeti önemli kıymetli kardeşler. Sana bakalım şahitlik edecekler. Bana şahitlik edecekler mi? Onu düşün. Velev ki etseler etmese. O önemli. Önemli ama en önemlisi nerede? Biraz sonra seni getirecekler kabristana. Kabristana kim? Ekseri kim giriyor kabre? En yakınların. Oğlun varsa oğlun girer. Senin en yakının kim? Oğlun yoksa kardeşin girer. Yeğenlerin girer falan falan. En yakınları insanın kabri onlar gelir. Tahtaları da onlar döşer arkadaşlar. Eğer lahit yapmadıysanız, eski usul tahta yapıyorsanız tahtaları dizer. Yarıya kadar dizdikten sonra lahitte de öyle iki tanesini çekiyor. Bu taraftakini nasıl çekiyor? Buradaki lahitteki betonun üstüne çıkıyor, onları öyle çekiyor. Alttan hiç çeken var mı? Tahtaları alttan döşeyen var mı arkadaş? Hiç gördünüz mü böyle bir şey? Ulan bu seni çok seviyordum. Baban da anan da şuydu buydu. Hoca deli misin? Öldü ya. Seni de böyle bırakacaklar. Gidecekler. Hemen üste çıktın. Gür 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 topraklar. Bir Yasin-i Şerif. Ya işte evde ya taziye evi varsa taziye evinde taziyeye gidecekler. Senin uşaklar da gidecek. Sen aşağıda bağırıyorsun. Oğlum beni nereye bıraktınız da gidiyorsunuz oğlum? Yavrum beni nereye bıraktınız? Abi, baba beni nereye bıraktınız gidiyorsunuz? Ne kadar bağırsan bağır. Duyacaklar mı? Duymak yok. Duymak yok arkadaşlar. İnsan duysa zaten cenazesini oraya defnetmez. Onlar gitti. Film o zaman başladı. Asıl film o zaman başladı. Şimdi o melekler, o aynı simsiyah elbiseli, kapkara yüzlü o iki melek var ya, sana da gelecek. Vallahi bana da gelecek arkadaşlar. Ve ilk soruları men Rabbike olacak. E biliriz hocam. İnşallah bilirsin. Sonra diyecekler ki mesela ve men, ve men nebiyyüke ve men dinüke. Hangi dinin mensubusun? İslam dininin mensubuyum. Velev ki İslam'ın beş şartını saysam bile hemen açıyorlar, ellerinde var, liste var, liste. Ne kadar içtimaya çıktın, ne kadar çıkmadın, hepsinin vallahi listesi var kıymetli kardeşler. Hemen ilk gösterdiklerim. Getir bakalım şu amel çizelgeni, şeyini, namaz çizelgeni. Namaz senin karşına dikiyorlar. Bu kadar eksiğim var. Şu kadar buluğ çağından bu ana kadar bu kadar eksiğim var. Ver bakalım hesabını. Sen sanıyorsun ki tek sordu hemen geldi geçti. Değil arkadaşlar, öyle olsa keşke öyle olsa ya. Bakın ki Hacı Kemal Efendi hocamdan bizzat dinledim. Kabre indiğinde sualler sorulacak ya, meleklere Kur'an'ı açacaklar. E, ve men kitabüke diye sorulduğunda Kur'an-ı Kerim'den bir sayfa açılacak. Oku bakalım denecek. E, e yapana, ben bilmiyorum yapana şu ense köküne öyle bir topuz vurulacak. Kıyamet sabahına kadar ceza, e, acısı çıkmayacak dedi. Kıyamet sabahına kadar acısı çıkmayacak. Şimdi sensin bu. Efendimiz mutu kable ente mutu diyor ya. Sonra da diyor ki hasibu enfüsekum kable tuhasebu. Hesaba çekin kendinizi. Hesaba çekilmeden evvel. Hesap orada başlıyor arkadaşlar. Sonra mahşere çıkacaksın. Ne kadar yaşarsan yaşa en sonunda çıkacağım mahşere. Ve seni mizana çıkartacaklar. Orada Kaç okka olduğun orada belli olacak. Orada hepimizi çıkartacaklar o mizana. Günahlarımızın, sevaplarımızın e, tartıldığı o mizana hepimiz çıkacağız arkadaşlar. İşte Efendimiz derken ölün, ölmeden önce ölün derken işte bunu diyor kıymetli kardeşler.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.